Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç gün önce kutu açılımını yapmış olduğumuz hoparlörümüzün ses denemesini yapacağız. Arkadaşımız yazmıştı. Ben de yapayım dedim. Niye olmasın? Evet, şimdi telifsiz bir müzikle deneyelim.
That's my way. On my way to the top. All of this money, just set it on fire, set it on fire. Don't mean.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ürünümüzün ses denemesini yaptık. Gayet güzel ses. Ürünümüz gayet güzel ses çıkarıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.